Tekrar tekrar selamlar, saygılar arkadaşlar. Zümrüdüanka ötemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben, Ankara'dan selamlar, sevgiler. Arkadaşlar bu videoda 3. modüle biraz değinmek istiyorum. Refik Korkmaz eğitimleri 3. modülde neler var? Bu arada Zehra Güney ben, Refik Korkmaz eğitimleri uzmanıyım. Her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Arkadaşlar 3. modülde aynı şekilde eğitimi bir tam gün sürüyor. Uzaktan ya da yüz yüze alınabilir. Peki 3. modülde hangi konular var? Arkadaşlar 3. modülde ruhlarınızın enerji frekansını yükseltebileceğiniz birçok güzel uygulamalar, meditasyonlar var. Ayrıca ruhlarınıza yüksek enerjiyi nasıl yüklersiniz, onların yüksek enerjide kalmasını nasıl sağlarsınız ve başkalarında bu uygulamaları nasıl yaparsınız, bunları öğreniyorsunuz. Ayrıca Refik Korkmaz eğitimlerinin temelini yani fundamentini oluşturan o ağır mitolojik konuları çok çok basit bir dille anlatıyoruz. Herkesin anlayabileceği bir şekilde. Neden? Çünkü Refik Korkmaz 30 yıl boyunca mitolojiyi ve edebiyatın her tür eserini inceleyerek bilinç ötesi dilini geliştirmiştir ve buradaki sembolleri çözerek geliştirmiştir bunu. Örneğin bunu ilerleterek özellikle Homeros'un İlyada ve Odysseia destanlarını okuyarak da birçok bilgi edinmiştir. Neler vardır orada? Zamanın ortadan kaldırılışını anlatır bize. Beşinci boyutta neler oluyor? Oradaki yaşam nasıldır? Bunu anlatır. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı boyutlar ne anlama geliyor? Oralarda neler oluyor? Yaşam var mı? Ve biz bu boyutlar arasında yolculuklar yapıyor muyuz? Rüyalarımızda neler olup bitiyor? Hz. Musa ile Hızır aleyhisselam arasında hangi diyaloglar geçmiştir? Bizim buradan çıkaracağımız dersler nelerdir? Ve ki ruhlarımızın ölümsüz olduğu yere, buradaki dördüncü boyutta, üçüncü, dördüncü boyutta vefat ettikten sonra gideceğimiz yere gittiğimizde ruhlarımızın ölümsüz olduğu yer olduğunu biliyoruz. Ve fakat sonrasında orada ebediyete kadar kalabilmemizin şartı nedir? Olgunluk sınavından geçmektir. Peki bu olgunluk sınavı nasıl bir sınavdır? Herkes geçebilir mi bu sınavdan? Bu sınava bir beşeri nasıl hazırlanır ve nasıl bir beşeri olmuşsa bu sınavdan geçebilir? Bütün bu bilgileri, yani tamamıyla uhrevi içerikten oluşan, mitolojik derin bilgilerden oluşan maneviyatınızı ve ruhsal enerji frekansınızı müthiş derecede yükseltecek bir modül, mutlaka almanızı öneririm. Benden almak isterseniz telefonum 0532 164 61 13. Hepinize